Gördün mü?
Gördüm.
O zaman işaretleyelim. Gördün mü?
Gördüm.
O zaman işaretleyelim.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
İşaretle yanına.
Onu bir kolum böyle.
Hadi işaretleyelim o zaman.
İşaretledim.
Bakayım.
İşaretledim. İşaretledim. Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Arıdan daha çok korkarsan arı seni ısırabilir.
Yaprakların sesini. Çok güzel. Bakalım bize toprak ne diyecek? Dinleyin toprağı.
Yapabilirsin.
Ay çok güzel. Ay size de tavsiye ederim. Çok güzel.
Şeyin
Yapraklara bakın. Nasıl kıpırdıyorlar.
Neyse ben
Toprak bize bir şey söyleyecek. Sessiz olursanız duyarsınız. Kahverengileri görüyor musunuz? Sarıları görüyor musunuz? Kırmızı görüyor musunuz? İşte doğanın her rengi özellikle de sonbaharda görünüyor.
Düşmez o.
Yaşlandım ve sonunda da sizin gibi çocuklarım olduktan sonra öldüm. Ama böyle yerlerde yerde yatmış cansız durduğuma bakmayın. Beni seven ve üzerimde yaşayan yaklaşık 900 tane arkadaşım var. O artık böceklere, yosunlara ev sahipliği yapıyormuş çocuklar, ölse bile. Ağaçlar çok uzun yıllar yaşar. Toprağa, diğer bitkilere, hayvanlara yuvalık yapar, arkadaşlık yapar, onlara sahip çıkar. Ağaçlar çok özeldir.
Semih,
Kaç yaşındaymış?
5 yaşında. 100. Melek.
Nasılmış? 100.
Öğretmenim, senin harfinden buldum.
Ne buldun?
Senin harfinden.
Benim harfim, bakayım. Evet.
Bir de benim harfim var burada.
Orada da senin harfin var.
Ben görmüyorum. Hayır.
Semih gene mi inceliyorsun?
Ben örümcek görüyorum.
Kabuğunu da inceleyebilirsin.
Ne? Nerede? Şurada. Bir şey buldum.
Sayın bakalım kaç halkası varmış? Kuğuyu görmedik Biz bunu gördük mü?
Dedim ben.
Göster.
Ben de yedim. Ben sadece boyamadım ben.
Dur. Ha.
Ben boyamadım. Ben biraz sevmiştim.
Ne yapıyor tavşanlar?
Annesi var.
Annesi de mi var?
Evet. Tatlışlar şey içinde. Tatlışlar. Onlar hiç zıplamıyorlar ki. Zıplamazlar tabii. Dışarı çıktılar, zıplarlar.
Annenin ne yiyor? Biz yiyelim mi?
Toprak yiyorlar.
O zaman biz de toprak yiyelim.
Toprak yenilir mi?
Yeriz bak. Beş hadi ye.
Baksana hep işaretli. Aa, bunu sevelim.
Onlar da seni sevsin.
Bize de toprak verin birazcık tavşanlar.
Olur mu?
Bize de toprak verin. Bize de.
Evet, bizim evimize götürürdük.
Ama onun evi burası.
Severdik işte. Evet, severdik.
Sever miydik? Buradan sevelim. Evet, herkes buraya gelsin bakalım. Şimdi bu ağacı inceliyoruz. Gelin.
Öğretmenim yosun versin beni.
Bu ağaç benim en sevdiğim ağaç.
Benim de sevdiğim ağaçlar. Bakayım. Gel gel. Ay karınca. Karınca. Ama gitti içeri.
Kaçtı mı sizden?
Evet. Öğretmenim. Öğretmenim şurada. Şurada. Ay kaçtı ya.
Kalemi değirme istersen.
Şurada. Şurada. Kaçtı.
Ama burada her böyle şeyde minik minik yuvarlak halkaları var. Belki de 300 yaşında bilmiyoruz. Belki de 150. Bunları tek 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 sayarsam onun yaşını bulurum.
Milyon yaşında.
Olabilir.
50.
A harfi mi var? İşte insanlar yazık onların üstüne harf yazmışlar. Halbuki ona zarar vermememiz gerekiyordu değil mi? Basma. Ay keşke büyüteçlerimizi getirseydik. Yerdeki mantarları görün dedim. Benim parmağımın ucuna bakın bakayım ne gösteriyorum. Ne o?
Kuş yuvası. Kuş yuvası.
Evet, çok güzel değil mi?
İşaretleyelim.
Hadi kuş yuvasını da işaretleyin bakalım.
Nerede?
Mantarları da görün.
Aşağıda.
Bak bu. Bak
Mantarları ama ne yapmıyoruz? Ellemiyoruz. Evet, burada da bir tane var. Ağaç kapmaca. Topraktayım, topraktayım, topraktayım. To. A. To. Ağaçtayım. Topraktayım.
Topraktayım dedi öğretmen.
Topraktayım. Ağaçtayım. Evet, biz de tuttuk. O zaman topraktayım. Ağaçtayım.
Ben çıkmak istiyorum şuralarda.
Kaç yaptın? Bir çekiç sesi duydum. Tak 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 tak. Sesi aradım buldum. Tak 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 tak. Bir çam üstünde buldum. Tak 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 tak.
Baksana.
Hadi Semih, hadi Semih. Bırakın kendi gelsin. Dokunma, dokunma. Aferin. Hayır İlay, İlay. Hadi Semih.
Koş, koş burada koş.
Aferin Semih. Atla şimdi. İstemiyor musun atlamak? Tamam.
Bir daha istiyorlarmış.
İyi, bir daha gelsinler o zaman. Hikmet gelmedi ama.
Bu daha da koyu.
Hadi Hikmet gel. Gel Hikmet, aç kolunu Hikmet. Hey Allah'ım. Hikmet ağlayarak değil, kendini ikna et Hikmet. Aç kolunu, aç. Hadi atla.
Lütfen.
Ne oldu Semih, alıştın mı?
Tamam düşer. Tamam. Otur.
Hadi senin yanında oturmayacağım. Benim yanında oturmayacağım. Okula gidince yani. Okula gidince. Okula gidince. Ben de orada da oturuyorum. Bir de
Şöyle baharda size mangal yapacağım. Parkta mangal yaparız.
Öldüler mangal mangal. Ormana gelince nasıl sadece mangal gelebiliyor aklınıza ya?
Mangal istiyor. Mangal yapamayız.
Güzel güzel.
Yavaş.